Tüm dünya gibi ülkemizi de etkileyen koronavirüs salgını sebebiyle maalesef bu sene buruk bir Ramazan geçiriyoruz. Milli günlerimizin, bayramlarımızın, tarihimize altın harflerle yazılmış kahramanlık destanlarının coşkusunu yeterince yaşayamıyoruz. Buna rağmen siz gençlerimizin kendi bayramınıza on dokuz Mayıs ruhuna sahip çıkmasından memnuniyet duyuyorum. Çünkü on dokuz Mayıs bireysel olmaktan gurur duyduğumuz aziz milletimizin direniş azminin sembolü, hürriyet aşkının nişanesidir. on dokuz Mayıs esarete karşı özgürlüğün, yılgınlığa karşı umudun ve cesaretin ilk adımıdır. on dokuz Mayıs Çanakkale'de başlayan tüm zorluklara ve imkansızlıklara rağmen Birinci Dünya Savaşı boyunca asla pes etmeyen bir milletin yeniden diriliş cehdidir. on dokuz Mayıs İstiklal Harbimizi başlatmanın yanı sıra son devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun, milletimizin de kurtuluşunun müjdesi olmuştur. Böylesi derin manalar içeren bir günün gençlerimize armağan edilmesi asla tesadüf değildir. on dokuz Mayıs tarihi şanlı zaferler ve mücadelelerle dolu milletimiz için bir gurur vesilesi, siz gençlerimiz için ise bir ilham kaynağıdır. Sadece on dokuz Mayıs değil, Kurtuluş Savaşımızın tüm safhaları, bu topraklardaki bin yıllık mevcudiyetimizin her bir aşaması, hayat mücadelenizi sürdürürken örnek alacağınız kıymetli birer hazinedir. Bunun için öncelikle hamasetten ve husumetten uzak bir şekilde adil, hakikate ve hakkaniyete uygun olarak tarihimizi öğrenmeniz gerekiyor. Köklerimizle, bizi biz yapan kadim değerlerimizle irtibatımızı ne kadar diri tutarsak hayatta o kadar güçlü oluruz. Her birinizin yüz bir sene önce Samsun'da atılan o ilk adımın anlamını ve önemini kavrayarak hayatınıza yön vereceğinize inanıyorum. Sevgili gençler, Türkiye büyüyor, gelişiyor, güçleniyor. Ülkemiz maziden ilham ve cesaret alarak istikbalini inşa ediyor. Ya istiklal ya ölüm parolasıyla çıktığımız bu kutlu yolculukta engellere, sabotajlara ve ihanetlere rağmen kararlılıkla yürüyoruz. Bu yürüyüşte en büyük güç ve güven kaynağımız siz gençlerimizsiniz. Türkiye'de gençler sadece eğitimde, güvenlikte, siyasette, ticarette değil, artık hayatın her alanında varlıklarıyla ülkemizin yolunu aydınlatıyor.
Vatan savunmasında olduğu kadar ülkenin kalkınmasında, ilerlemesinde, daha özgür ve demokratik seviyelere ulaşmasında da gençlerimiz en ön safta yer alıyor. Gençlerimizi sadece istiklal ve istikbal mücadelesinin neferleri olarak değil, aynı zamanda büyük ve güçlü Türkiye'nin mimarları olarak görüyoruz. Tam on sekiz yıldır özgüveni yüksek, milli şuur ve karakter sahibi, nitelikli genç nesiller yetiştirmek için gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Sizlerin bilhassa siyasette ülkenin kaderine yön veren karar mekanizmalarında yer almanıza büyük önem veriyoruz. Nitekim gençlerimize olan güvenimizi göreve geldiğimizde seçilme yaşı otuz iken bunu yirmi beşe, ardından da on sekize düşürerek gösterdik. Gençlerimizin potansiyelini en üst seviyede kullanabilmesi için her alanda kendilerine destek olduk. Gençlik merkezlerimizi bu amaçla kurduk ve ülke satında yaygınlaştırdık. Yine göreve geldiğimizde yetmiş altı üniversitemiz varken şu anda iki yüz altı üniversitemiz var, seksen bir ilimize dağılmış olarak. Yani her üniversiteye gidecek olan genç artık yaşadığı memleketinden ayrılmadan o memleketindeki üniversitede de eğitim öğretimine devam edebilir. seksen bir ilimizde üç yüz otuz altı gençlik merkezimiz ve doksan genç ofisimiz kültür sanattan spora, kişisel gelişimden kodlamaya, yabancı dilden girişimciliğe kadar hemen her alanda sizlere hizmet veriyor. Koronavirüs salgını nedeniyle evlerde kaldığımız bu günlerde gençlik merkezlerimizin faaliyetlerinin tamamını dijitale, özellikle de dijital ortama aktardık. Her yıl on binlerce gencimizi ağırladığımız gençlik kamplarının sayısı ise otuz dokuza ulaştı. seksen bir ildeki iki yüz otuz altı ilçemizde toplamda yedi yüz yetmiş dört öğrenci yurdumuzu sizlerin istifadesine sunduk. iki bin iki yılından bugüne yurt yatak kapasitemizi yüz seksen iki binden altı yüz yetmiş sekiz bine çıkardık. Bu yıl içinde kırk altı tane olmak üzere iki bin yirmi iki yılına kadar otel konforunda doksan üç yeni öğrenci yurdunu da hizmete açacağız. Yine gençlerimize verilen Aylık dokuz lira olan beslenme yardımını dört yüz yirmi liraya yükselttik. Sadece iki bin on dokuz yılında verdiğimiz beslenme yardımı bir buçuk milyar lirayı buldu. Bugün itibariyle bir milyon beş yüz doksan bir bin gencimizi bu desteklerimizden faydalandırıyoruz. Spor alanındaki yatırımlarımızın meyvelerini ise gururla topluyoruz. iki bin iki yılında iki yüz altı bin olan faal sporcu sayımız dört milyon altı yüz altı bine ulaştı. Yine sporcu yetiştirmede önemli bir rol üstlenen antrenörlerimizin on sekiz bin altı yüz yetmiş dört olan sayısı ise iki yüz elli bir bini aştı. Spordan sanata, bilimden siyasete kadar siz gençlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Sevgili gençler, gençlerimizin salgın sürecinde ortaya koyduğu özverili, fedakar çalışmaları takdirle karşıladığımı belirtmek istiyorum. Sivil toplum kuruluşlarımızda, Vefa sosyal destek gruplarında yer alan tüm gençlerimize ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Elbette her şey gibi gönüllü faaliyetlerde bulunmakta bir nasip, şuur ve aidiyet meselesidir. Van ve Adana'da olduğu gibi milletle bağını koparmışların bırakın insanımıza yardım etmeyi, yapılan yardıma bile tahammül gösterememesi gayet doğaldır. Gezi olaylarında ağaç bahanesiyle sokakları ateşe verenler, polisimize kurşun sıkanlar, esnafın malını mülkünü yağmalayanlar da aynı zihniyetin mensuplarıdır. bin dokuz yüz altmış darbesinden itibaren Türkiye ne çektiyse, hangi operasyona mazur kaldıysa hepsinin de arkasında bunların silüeti vardır. bin dokuz yüz yetmişlerde gençlerimizi birbirine kırdırıp kanları üzerinden siyasi ikbal devşirenler de yine bunlardır. Biz artık bu güruhu çok iyi tanıyor, sinsi emellerini çok iyi görüyoruz. İnsanımızın inancına hakaret ederek, milletimizin sinir uçlarıyla oynayarak ne yapmaya çalıştıklarının da gayet iyi farkındayız. Bölücü teröre boyun eğmediğimiz gibi sokak terörüne de asla müsaade etmeyeceğiz. Hukuk, demokrasi ve özgürlükleri güçlendirirken siyasete şiddet bulaştırmaya çalışan şehir eşkıyalarına asla göz yummayacağız. Türkiye'nin birliğine, beraberliğine, ebedi ve ezeli kardeşliğine kastedenler hak ettikleri cevabı hukuk içinde muhakkak alacaklardır. Bu ülkenin gençlerinin arasına kimse nifak tohumları ekemeyecektir. Gençlerimizden özellikle sosyal medyada sahte isimler, sahte hesaplar arkasına saklanan provokatörlere karşı uyanık olmalarını bekliyorum.
Sevgili gençler, tüm insanlıkla birlikte biz de sinsi bir düşmanla, koronavirüs salgınıyla mücadele ediyoruz. Ülkemizin salgınla mücadelesine en büyük katkılardan birini yurtlarımız verdi. Yurt dışından gelen vatandaşlarımızın on dört günlük karantina sürecinde yurtlarımız gerçekten hayati bir rol oynadı. Sağlık çalışanları başta olmak üzere salgın sürecinde kalacak yer ihtiyacı olan herkese yurtlarımız kapılarını açtı. Yurtlarımızı salgına karşı mücadelemizde bir süre daha aktif olarak kullanmaya devam edeceğiz. Yüksek öğrenim öğrencilerimizin altı Haziran'da yapılacak burs ve kredi ödemelerini bugünden itibaren başlattık. İnşallah bayrama kadar bu ödemeleri tamamlayacağız. İçinde bulunduğumuz sürecin sporcularımızı olumsuz etkilememesi için çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda iki bin on dokuz yılında yetenek taraması sonucunda seçtiğimiz yüz on bin öğrencimiz eğitimlerini antrenörlerimiz eşliğinde uygulamalı ve teorik olarak online yayın üzerinden sürdürüyor. Sporcularımızın dahil olduğu bilgilendirici içeriklerle, kamu spotlarıyla, sosyal medya canlı yayınlarıyla evde kalan vatandaşlarımız için yedi gün yirmi dört saat faaliyetler gerçekleştiriliyor. Evde kal, hareketsiz kalma projesi ünlü sporcuların ve alanında uzman antrenörlerin eşliğinde devam ediyor. Ayrıca E B A T V'de spor eğitim programlarımız yayınlanmaya başlamıştır. Evde kaldığınız sürede sizlerin de bu imkanlardan faydalandığınıza inanıyorum. Koronavirüse karşı elde ettiğimiz başarıların kalıcı olması bizlere bağlıdır. Rehavete düşersek, Allah korusun çok daha büyük sıkıntılarla yüzleşmemiz kaçınılmazdır. Bilhassa gençlerimizin bana bir şey olmaz gibi hatalı bir düşünceye kapılmaması önem arz ediyor. Bunun için sokakta, iş yerinde, okulda, pazarda, yani nerede olursak olalım, maske, mesafe, temizlik olarak belirlediğimiz üç kurala muhakkak riayet edeceğiz. Normalleşmeyi kesinlikle yirmi Mart öncesindeki rutinimize geri dönüş olarak algılamayacağız. Virüsün bir süre daha bizimle olduğu gerçeğini dikkate alarak hayatımızı buna göre düzenleyeceğiz. Tüm bu hususlara riayet ettiğimizde inşallah kısa sürede koronavirüs salgınının üstesinden geleceğimize inanıyorum. Her zaman olduğu gibi salgınla mücadelemizde de bu ülkenin siz gençlerine güveniyorum.